Evet, Antalya'ya gelip de muz serası çekmemek olmazdı arkadaşlar. Bir muz serasına geldik. Büyük ve oldukça teşkilatlı bir muz serası. Serada muzlar henüz yeni dikilmiş. İlk dikimi, yeni kurulmuş bir sera. Ee, şu an şu gördüğünüz muz tam üç haftalık bir muz. Dikileli üç hafta olmuş. İşte bakın, aralarda otlar çıkmış ama sıra üzerleri oldukça güzel bakımlar yapılmış. Yanmış gübreleri falan verilmiş. Toplam yirmi beş dekar alana kurulu bir sera. yirmi beş dekar. Oldukça düzenli, oldukça teşkilatlı bir sera. Bakın şu e, havadan sisleme şeyleri kurulmuş. Üsttekiler sisleme, alttakiler mini spring. Onlar yağmurlama sistemi kurulmuş seraya. Bir de bakın burada da araya da yine yağmurlama sistemleri kurulmuş. Mini springle yağmurlamalar kurulmuş. Oldukça rutubetli bir havası var. Tam muz yetiştirmeye elverişli. Güzel bir sera. Hemen Manavgat çayının kenarında. Hiç su sıkıntısı yok zaten. Teşkilatı da oldukça sağlam. Bir düğmeyle tüm sera sisleme, yağmurlama karışık sulanabiliyor. Bakımı çok kolay. Bir tane görevlisi var. Gençten de bir arkadaş. Öyle bir teşkilat kurulmuş. Bakın büyük büyük borularla Manavgat çayından sular giriyor buraya. Buradan dağıtılıyor hatlara. Bu hatlar vasıtasıyla. Evet, Sena'nın minik güvenlik görevlisi de karşıda geliyor.
Bu muzlar seneye bu zaman meyveyi verecekler tam bir yıl içerisinde. Zaten tek yıllık bir bitki arkadaşlar muzlar. Olan muzun, bu yeni kurulduğu için böyle sıfırdan, ama olan muzun tabanındaki yavrular büyütülüyor. Ana gövde kesiliyor. Öyle devam ettiriliyor ya da böyle işte o yavrular yeni yerlere, aralara dikilerekten yeniden de tesis edilebiliyor. Bu sıfır bir sera olduğu için <clears throat> böyle düşünülmüş. Evet, oldukça gösterişli. yirmi beş dekarlık bir muz serası. Muz yetiştiriciliği oldukça karlı ama tabii böyle tropikal bir bitki olduğu için muz ancak e, Akdeniz ikliminin olduğu yerlerde sera su ortamında yetiştirilebiliyor. Bu sıcaklığı her yerde bulmak mümkün değil. Evet. Bu yıl muz fiyatları da oldukça uygun buralarda. Pazarda beş liraya kadar muzu görebiliyorsunuz. Zaten İç Anadolu'da da pazarlarda on lira civarı yerli muzlar ve yerli muzlar oldukça kaliteli yetiştiriliyorlar. Bu yıl kaliteli muzlar var ve fiyat ucuz. Devletin eskiden muz yetiştiricilerine bir teşviki varmış. Muz üretimi belirli bir seviyeye geldiği için artık bu teşvik kaldırılmış. Ama hala bu bölgede muz karlı bir yetiştiricilik olarak görülüyor. Ve yoğun bir şekilde muz serası kurmaya devam ediyor insanlar. Evet. Durum böyle.